Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Counter 1.6'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben biraz oynadım da. Şurada hemen reset çekeyim 2 dakika. Heh, programı sıfırlayayım. Sıfırdan sıfır başlayalım. Kaç kill almışız video sonunda bakarız. <laughs> Ördek. Za. Keşke bizim eleman olsa. Adamlar AWP, biz şey aman koyayım. Ördek dur, at şunu. Şimdi AWP al. Ya bak şimdi ya. Ben niye çarptım ki orayı? Ben ne mallık.
Mega kill.
Yok abi, pompalı alayım. Pompalamasyon yaparız. 2-1. Şöyle. Tamamdır, güzel. Bak şimdi şunun mermisini değiştir. Simetri hastasıyım abi. İkisi de 35 mermi olsun işte. Birisi 32 de. Ya onun maksimum mermisi olsun yani. Maksat o. Simetri hastalığı abi. Ne yapacaksın? Evet, yarrağı yedik beyler. Evet, klavye gitti. Ah tamam, geldi. Tamam, geliyorum oraya abi. Abi senin oraya geliyorum.
Multi-kill.
Adam atladı ben gelene kadar. Vurdum lan. Ha.
Multi-kill.
İşte bu kadar abi. 10 da olsa vurdu ve herif geberdi. Herif bok yoluna gitti.
Killing spree.
Burada bir daha Deagle'dan gideceğim. Ananı sikeyim. Nasıl bir fail o? O nasıl bir fail? İlayda sana bir şey soracağım. Ne soracağını az çok tahmin ediyorum. Kız mısın diyecek. Aziz Gaming. Aman Minecraft kanalı. Ha, gerçi o 1.6 oynar mı hiç abi ya?
Mega kill.
YouTuber'ları izleyenlerden biridir ya. İlayda bir şey soracağım. Sen kız mısın? Adamın soracağı soru bence o olur. Yorum atarsın. Nereye? YouTube'a diyecek şimdi. Göt. Bak şimdi bak. YouTube'a çekeceğim ya. Bak şimdi bak bak bak.
Dominating.
Yarrağımı çekeceğim.
Ben çekiyorum şu an. Ben çekiyorum şu an. Başla. Ya yalan atma abisi ya. At da görelim ya. Sen Minecraft'tan bir şey çeker. Aziz Gaming abi Minecraft'tan başka bir şey çeker mi ya? Yani dalga olur o. Poyraz abi. Ne istiyorsun, ne diyorsun? Ne var? Zerhoş. Bu da sarhoş olmuş. Bu zerhoş değil abi. Poyraz. Zerhoş. Efendim. Poyraz'mış herhalde herifin ismi. Hop. Geldik Mario. Aziz Gaming. Benim videoyu izlesen. Sen.
Multi-kill.
Kanal adı Marmara EreğlisiTV böyle.
Killing spree.
Kanalda Marmara Ereğlisi TV. Aynen. Tamam diyecek.
Multi-kill.
Oğlum koskoca Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım dedim lan. Abi Aziz Gaming gidecek Minecraft çekmeyecek, CSGO çekmeyecek de 1.6 mı çekecek, taşak mı geçiyorsunuz amına koyayım. Amcık hepimizi kandırıyor. Şimdi abi yarın öbür gün aa velet amcık falan yorumları görürsem şaşırmam. Çünkü o kesin bir velet ve ona ben reklam ettim kanalı.
Mega kill. Killing spree.
Olay o yani. Kesinlikle kurgu değil abi. Bu bir gerçek çünkü. Bizim parktan biri benim videomu izlemek istemiş abi. Yani yanında akrabası varmış. Velet, velet, velet. Amcık, amcık. <laughs> Çek Aziz diyor. Oğlum ben de çekiyorum la. Ben de çekiyorum la. 250 abonem var. Bak şimdi herifler yanlış anlayacak ha. Rakamlar yazılmıyor.
250. Bak şimdi ya. Ya küfür ettim anlayacak. Şimdi banlar beni ha. AMK yazdım zannedecek. Garanti abi. Çünkü Türklerin içi fesat. Ben burada adam arıyorum da bulamadım. Bizden. Laskaper. <laughs> Ne yazdığını anlayamadım abi admini. Aziz çekecektin ilk beni. As amına koyayım. Orospu çocuğuna bak sen. Gerçekten Aziz Gaming son anasına uğradığını sikeyim. Adam selamünaleyküm yazdı. Adam Aziz Gaming'de yazdı. Aleyküm selam amına kodumu. Amına kodumu yazdı. As AMK. Orospu çocuğu ya. Tam velettir abi o. Tam velettir, Aziz Gaming zaten olamaz.
Humiliating defeat.
Ki Aziz Gaming'in kendisi ayrı bir velet de. Yani adam kanal sahibi değil abi. Kesinlikle. Adam kreş sahibi. Yani adama ne diyeyim ben? Kreş sahibi adam. Bir sürü çocuğa sahip. Kreş sahibi. Kreşin müdürü. Adam kreş sahibi abi, ben ne diyeceğim ona? Yani gerçekte öyle. Kreş sahibi. Bu da onların veletlerinden biridir. Video çekiyorum ben Aziz Gaming'im. Kendilerini bir bok zannediyor piçler. Veletler abi ya. Yapacak bir şey yok ona. Kuru kafamı da çizdim oraya. Tükürüyorum. Bak drop'u gördün mü? Drop yedi. Drop yedi abi oyun ya.
Humiliating defeat.
Bam. Lan yetişemedim oraya. Yetişirdim de yere düşerdim zaten. Üstünden yetişmek önemli. Oha ne yaptım ben abi? Klavye mi sapıttı? Yok sapıtmamış. Nerede lan o?
Şimdi şöyle babaya uçayım ben.
Humiliating defeat.
Adam arıyorum da nerede abi? Bulmak zor bir şey.
Headshot.
Orada mı değil. Gerçi el bitti. Bir elde atalım lan. Sarıyor sarıyor. 1.6 sarıyor abi. 1.6 ayrı bir sarıyor. Yalnız çeksene. Ama adam tek oynamaz zaten kendisi. Para için çeker yani gerçek Aziz olsa. Veledin biri işte. Aziz Gaming yazmış girmiş. Bak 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 bak. Glock'tan beni vuracak. Akıllı. Akıllı herif. Ben de Deagle'dan vururum lan. Bak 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 bak. Herkese 1600 lira verdi İlayda. Teşekkür ederim İlayda abla. Ya ablamdır ya kardeşimdir, ne diyeyim ha.
Humiliating defeat. Multi-kill.
Vurdum 15. Bizden lan, ben niye sıkıyorum ki? Bak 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 bak, İlayda'ya bak, şeytan gibi. Neyse evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.